Bugün duygularımız konusunu işleyeceğiz. Şimdi tahtada burada duygularımız var. Bu hangi duygudur?
Korku.
Evet. Peki bu duygunun adı ne?
Utanmış.
Utanmış. Doğum gününde arkadaşın sana sürpriz bir pasta getirdi. Ne hissedersin? Hangi duyguyu? O duygunun ne olduğunu da söyle. İlk kez uçağa bineceksin ve bütün gece sabaha kadar uyuyamadın. Hangi duyguyu hissedersin? Duygunun ne olduğunu da söyle.
Şaşırmış.
Oyun sırasında arkadaşın sana haksızlık yaptığını gördün. Hangi duyguyu hissedersin? Evet, hangi duygu o Metehan?
Sinirli.
Sinirli. Berincim, en sevdiğin oyuncağın kırıldı. Ne hissedersin? Hangi duygu olduğunu da söyle. Resim defterini kaybettin ve resim defterinin içinde en sevdiğin resimlerin vardı. Her yerde aradın ama bulamadın. Hangi duyguyu hissedersin? O duygunun ne olduğunu da söyle. Elif Duru, odandaydın, odanda ders çalışıyordun. Elektrikler kesildi, karanlıkta tek başına odada kaldın. Ne hissedersin Elif Duru? Şimdi çocuklar, bu küpümüzün adı duygu küpü. Bu duygu küpünü havaya atıyoruz bu şekilde. Daha sonra üzerine gelen duygunun adını söylüyoruz ve bu duyguyu hangi olayda, hangi durumda yaşayabiliriz? Buna örnek veriyoruz.
Annem bana bisiklet aldığında mesela şaşırırım. Şaşkın gitti.
Evet, hangi durumda şaşırırsın Beril?
Annem bana saat aldı.
Evet, hangi durumda üzülürsün Aras?
Arkadaşım oyuncağımı hırsız alınca. Mutlu. Babamla birlikte gezmeye gittiğimizde mutlu olurum. Mutlu. Annem bana dondurma alınca çok mutlu olurum. Ee, annem bana paten alınca çok mutlu olurum.